Selamlar, sevgiler, saygılar efendim, hoş geldiniz. OzgurGaming kanalından kucak dolusu sevgiler ve saygılar diliyorum. Evet, şu malzemeyi bir yakalım önce. Arkadaşlar, Genesis'in 8. Akademisi çok yakında 24 Ekim'de bizlerle birlikte olacak. Ve bu bize neler getirecek? İlk öncelikle ona bir başlayalım. Neler getireceğini bir anlatalım arkadaşlarımıza. Konuya yabancı olan arkadaşlarımız. Efendim, 10 yıllık deneyim, 30 bin aktif oyuncuyla Ko4FUN'un 8. Genesis sunucusu 24 Ekim saat 21'de açılıyor. Tabi burada bir alkış efekti lazım. Onu sonradan koyarız. Neler veriyor bize? Toplam 500.000 TL nakit turnuva ödülü ve ayrıca 10 gün süreceğini anlatıyor. Bu akademinin zaten PvP tarihinde ilk Ko4 Fun'da olduğunu ve neden akademi olduğunu anlatayım arkadaşlar size. Şimdi akademi belli bir süre oynuyorsunuz siz akademi olmadan. Örneğin Genesis'te oynuyorsunuz, 5-6 aydır oynuyorsunuz. Yeni bir arkadaşınız oyuna başlayacak. İtemi yok, bir şey yok. Tabii ne oluyor burada? Akademi ön plana çıkıyor. Neden akademi? Çünkü akademiye girdiğiniz zaman job ödülleri var. Artı drop ödülleri var. Bu drop ödüllerinden kastım, yani ilk açtığımızda sunucuyu 8 kat, yani %800 drop eventi var. %800 X eventi var. %800 coins eventi var. Yeni başlayan bir arkadaşımız ortalama 10 gün boyunca güzel oynarsa, stabil şekilde oynamaya devam ederse diğer arkadaşlarını yakalayamaz ama bir nebze yetişir. Hatta yakalayıp da geçebilir. Örneğin bir item upgrade eder veyahut da Monster Stone'a girer, bir şey düşürür. Yani bunun çok çok çeşitleri var. Ve olmuşluğu da var. Örneğin bundan önceki akademide artı 8 quest bastım ben. Şöyle göstereyim hemen quest'imi de. Bakın. Yok işte, belki bu quest yoktur ama bende var. <laughs> Evet. Sonra devam edelim. 4 milyon ödüllü artı akademilerde koşuların farklı diyor. Her akademide artan event oranları, bunlardan bahsettik. Ödül havuzundan bahsettik. Yeniden başlama heyecanını zaten biz de sizlerle birlikte yaşayacağız. Çünkü Genesis'e ufak bir süre ara vermiştik. Oraya dönüyoruz ufaktan. Ayrıca yeni X64 klientimiz de varmış. Buradan download edebilirsiniz arkadaşlar.
Akademi sonrası ödül havuzu. İşte bizi ilgilendiren yer burası arkadaşlar. Job birincilerine 3000 TL bakiye. Job ikincilerine 2000 lira hediye ve 5 kişiye bunlar. Bu saydıklarım 5 kişiler. Job üçüncülerine 5 kişiye 1000 TL bakiye. Japon oyuncusu 50 kişiye 500 TL bakiye. Şanslı. Bir de bu yayın yapıyorlar işte. Marvel Race diye böyle bir yarış. İlk 1000'e giren kişiyi burada yarıştırıyorlar. Kazanana da 1000 lira bakiye veriyorlar. Bu da çok güzel. Onu izlemesi de güzel arkadaşlar. Kazanmasanız da oturun izleyin. Çok zevkli. Birbirleriyle yarışıyorlar. Bahsettiğimiz konu bunlardı. Açılış tarihini tekrar edelim. 24 Ekim Cuma 21. Çok geç bir saat değil. Bazı akademiler yani 22'de 23'te açıyor. Millet uyumuş oluyor. Bu bir nebze daha iyi. Ve akabinde 3 Kasım'da yani 10 gün sonrasında pazartesi saat 18'de Genesis ile birleşeceğini anlatmış burada bize. Turnuva ekip olanlar için turnuva çok güzel. Evet, gelelim önemli maddelere. Arkadaşlar sadece bir tane bir ID'den bir account açabiliyorsunuz. Bir karakter. Yani yan karakter açamıyorsunuz. Onu önce bir söyleyeyim. Ben bu hataya düştüm. Örneğin benim main job'im okçu. Ben gittim kuruyan açtım misal. Döndüremiyorsunuz. Job change almanız lazım. O da yeni, yeni oyuna başladığınız için biraz zor oluyor ve çetrefilli oluyor. O yüzden hangi karaktere oynayacaksanız daha öncesinden ona karar verin lütfen. Evet, kullandığınız premium ve özellikleri diğer serverlarda da geçerli olacak. Örneğin Immortal'da da geçerli olacak. Genesis'te de Genesis ve Immortal'da da aldığınız premiumlar geçerli halde kullanabileceksiniz. Akademi serverındaki invertörünüz Genesis serverına aktarılır. İşte burada son günlerde dikkat etmeniz gereken, zaten link veriyorlar. Oraya girip bakıyorsunuz hangi itemler geçiyor, hangi itemler geçmiyor. Onları kıyaslayın. Geçmeyenleri elinizden çıkarmaya bakın. Banka VIPK Klan Bankası aktarılmaz. Evet, onlar aktarılmıyor akademide. Pet aktarılmaz. Evet, aktarılmıyor. Letter'lar da aktarılmıyormuş. Bak ben bunu yeni öğrendim. Akademi serverında 10 gün boyunca 125 NP event aktif olacak. Bu çok güzel. 10 gün boyunca drop. Bak yukarı reklam kısmına %25'i yazmamışlardı galiba. Onun harici diğerleri tamam.
Evet, Flame Spirit görevi olacaktır diyor. CR ödülleri, akademisi. Bu Flame Spirit de arkadaşlar DKS falan çıkartmak için gerekli olan bir malzeme. Çok önemli bir malzeme. Evet. TL bakiyesi, Knight bakiyesi, premium süresi ve geniye süresi tüm sunucularda aynı anda kullanabilirsiniz diyor. Bu da çok güzel. İşte bahsettiğim konu şuydu. Geçecek ve geçmeyecek itemler. Bankanızı, VIP key'inizi falan komple siliniyor arkadaşlar. Sadece üzerinde ne varsa, bunlar varsa geçiyor. Tabi bunların içinden geçmeyen bir şey olursa onu daha sonra görüyorsunuz siz. Burada da ring basmayı anlatıyor. Seali un seali. Gerisini zaten biliyorsunuzdur diyorum ve oyuna geçiyorum şöyle ufaktan. <clears throat> Oo, border defans varmış. Güzel. Evet, daha hızlı ilerlemek adına arkadaşlar güzel klanlara girin. Klanlardan droplarınızı alın. Güzel ortak ortak emek emek zaman harcayarak yaptığınız farmların droplarınızı alırsınız ve güzel güzel itemlerinizi yapmaya başlarsınız. Şöyle merak ediyorum. Genesis epeydir girmediğim için CZ'sinde neler var neler yok merak ediyorum. Şöyle bir girelim önce bir CZ'ye. Kalabalık mı değil mi bir gözümle görmek istiyorum. Oo, 412. kişiymişim. Şöyle ufaktan bir koşalım diyeceğim de. Level'ımız basılı değil. Burada bizimkisi orta seviye bir karakter arkadaşlar. Akademiden bunu güçlendirmek adına itemler getireceğiz. Örneğin ne olabilir? Artılı takılar. En azından bir dragon set yapabiliriz. Güzel bir DKS ile taşıyabilirsek buraya bizim için süper olacağına inanıyorum. Ve burada da para kasması gerçekten çok kolay. Neden? Yani sabah erken saatlerde ve geç saatlerde geldiğiniz zaman oyuncu sayısı az olduğu zaman bu kenarda respectler var. Onlardan kesebilirsiniz. İçinden goldlar atıyor. Akabinde yine bowl dışında şu köşelerde item atanlar oluyor. Bir tane görürsem. Gerçi çoğu zaman dolu oluyor. Oraya kadar göndermiyorlar. Hemen öldürüyorlar ama ben yine de bir gitmek istiyorum sizin için.
Yok. Dolu bakın. Maça papazı burada. Onların içinden geçiyor. Onları da ne attığını göstereyim size arkadaşlar. İçeride respectler, dispektler. Burada neler var onları göstermek için geldim buraya. Skill'leri falan da daha dizmemiz gerekecek. Evet. Elite Prate neler atıyormuş? Gold Bar, UTC Accessory Box. O Iron Neck, Iron Belt. Vay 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 vay. Çok güzel şeyler atıyor arkadaşlar. Tabii bunun için DC Flash basılı DC Premium'unuz olması lazım. Ne varmış bu arkadaşımızda? Hemen bir bakalım. Azagai 8 çok güzel, başarılı bir item. Takıları artı 1, akara. İşte dragonları rep 5 çok güzel. Yani bundan kutu alabilecek arkadaşımız sınırlıdır. Yani bu 2 tane 3 tane vurup öldürdüğünde biz 15-20 tane vuracağız, anca öldüreceğiz. Tabii akademinin bize getirisi ne olacak? Herkes aynı anda eşit başlıyor. Orada bir sıyrılıp yarıştan böyle bir sıyrılıp öne bir adım atarsak Genesis'e çok güzel itemler getireceğimize inanıyorum ve Genesis'e güzel item getirdiğimizde zevkli bir şekilde PK atacağımızı biliyorum. O yüzden ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz arkadaşlar? Tabii ki Genesis'in akademisine katılıyoruz. 24 Ekim hepinizi bekliyoruz arkadaşlar. Esen kalın, hoşça kalın. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın lütfen. Beğeni ve yorumlarınız bizim için gerçekten çok önemli. Hoşça kalın.